Herkese yeni bir videodan merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim doğum günüm ve kendi pastamı kendim hazırlayacağım. Bunun için ilk olarak malzeme alışverişine gideceğiz. Devamında da pastamı hazırlayacağız.
On the autumn breeze, like the days gone too far for us to see.
Pasta malzemelerimi buradan alacağım.
Like walking
Bir tane pasta kreması alacağım. 4 TL.
come and go. It's the
Yine krem şanti alacağım. Bu da yine 4-5 TL diyeyim.
as it seemed. Dreams are moments.
Damla çikolata alacağım bir tane. İki tane de pasta ban alacağım.
Tell me, do you feel the same?
Şimdi bir de süt almamız gerekiyor.
Far enough for us to
Pastanın üzerine eritmek için de iki tane Ülker çikolata alacağım.
scared. Know that I'm still right here. It will be a little bittersweet. It might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart in air. Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to see.
Şimdi malzemeleri aldım geldim. İlk olarak krem şanti hazırlayıp dolaba koyacağım. O dinlensin.
We move on and live it as it is. But once in a while, let the reminiscence brighten this melody. Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to see. Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to see.
Krem şanti hazırlayıp dolaba koydum. Şimdi de muzu doğrayacağım.
I can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet. It might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart in air. Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too
Muzlarımı da doğradım ve şimdi sıra geldi pasta kremasını yapmaya.
far for us to seize.
We move on and live it as it is. But once in a while, let the reminiscence brighten this melody. Like the leaves riding on the autumn breeze.
Pasta kremasını da hazırladım. Şimdi de sırada kekleri ıslatmak var.
Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to see. It's like walking through the sky where the stars come and go. It's the light within my reach, not as distant as it seemed. Dreams are moments, not as long, yet we linger in
İlk olarak kekimi ıslattım. Ondan sonra pasta kremasını sürdüm ve muzlarımı yerleştirdim. Şimdi diğer ıslattığım keki de üstüne koyacağım. Pasta kremasını sürüp damla çikolata indireceğim üstüne de.
the past. Tell me, do you feel the same? I can take you far, far
Diğer pasta katını da yerleştirdim. Onun üstüne de damla çikolata dökeceğim.
away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet.
Damla çikolatayı da döktük. Şimdi de diğer keki ıslatacağım ve bir kat daha çıkacağım böyle.
It might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart in air. Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to see. We move on and live it as it is. But once in a while, let the reminiscence brighten this melody. Like the leaves riding on the autumn breeze.
Şimdi de pastanın son katına geldik. Üzerini süsleyeceğiz.
Like the days gone too far for us to see. Like the leaves riding on the autumn breeze. Like The day's gone too far for us to see. I can take you far, far away, far enough for us to disappear.
Pastanın üzeri için çikolata eriteceğim.
Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet. It might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart in air. Like the leaves
Şimdi çikolatamızı erittik, pastanın üzerine dökeceğiz.
riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to seize. We move on
Pastamızın üstüne sosumuzu döktük. Şimdi de üzerine burada gördüklerimizi de süsleyeceğiz.
and live it as it is. But once in a while, let the reminiscence brighten this melody. Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the leaves riding on the autumn breeze. Like the days gone too far for us to see. It's like walking through the sky where the stars come and go. It's the light within my reach, not as distant as it seemed. Dreams are moments, not as long. Yet
Evet, pastamın üzerinde süsledim. Şimdi bunu ve mumları yerleştireceğim.
we linger in the past. Tell me, do you feel the same? I can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet. It might even feel a bit surreal.
Real. Just see the stars run past you as you drift apart in air. Like the leaves riding on.
Şimdi videomun editlemesini bitirdim ve fark ettim ki videomun kapanışını yapmamışım. Size neden yapamadığımı da anlatmak istiyorum aslında. Bu açılış videosunu çektikten sonra biz markete gittik. Ben çilekli bir pasta yapmak istiyordum ve eksik olan tüm malzemeleri aldım. Sadece çilek kaldı. Sonra ben çilek aramaya başladım ve evin yakınındaki tüm marketlere, manavlara, her yere baktım. Çilek bulamadım. Sonra tam ümidi kestim, eve döndüm. Teyzem işte bakkala indi. Geldi dedi ki Meryem dedi bakkala çilek gelmiş. Ben de hemen heyecanla bakkala indim. Baktım böyle güzel küçük kasada çilekler falan. Hemen kasayı böyle aldım. Güzel bir yere de yerleştirilmişti. Buradan seçim koyayım falan diye. Ondan sonra dedim ki işte bakkalcı bir tane poşet alabilir miyim dedim. O dedi ne yapacaksınız? Ben dedim ki çilek alacağım. <laughs> O kadar böyle mutlu bir şekilde söylüyorum ki. Bakkalcı da bana şey dedi. Yalnız o çilekler satıldı. Ben böyle <laughs> kaldım. Çünkü aradan 5 dakika bile geçmemişti ve çilekler nasıl hemen satılmıştı. Ben bir hayal kırıklığına uğradım o an. Gerçekten sabahtan beri aradım ve buldum en sonunda ama satılmış. Neyse ben eve geri döndüm. Videoyu da çekmek istiyordum aslında. O yüzden dedim ki ben en iyisi kiraz, muz bir de çikolatalarla yapayım. Sonra ben bunları almak için markete gideyim dedim. Tabii pazar günü olduğu için her yer 5'te kapanıyor ve kapanmaya 10 dakika falan kalmıştı. Hemen gittim aldım ama. Ondan sonra işte geldim yapmaya başladım pastayı ve o kadar çok yorulmuştum ki o yüzden böyle yaparken anlatamadım. Yoksa daha değişik bir şekilde bu videoyu çekmek istiyordum sizlere. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bu benim için gerçekten en güzel hediye olur. Dilerseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Sevgiyle kalın.